Evet. Hadi bakalım. Dredge ya. Hı. Seni burada şimdi yarım saat uğraşmayak seninle. Hello dude. Tuş yanlışlığı yaptım ama neyse Allah'tan. Enayileri bulduk. Işınlanmayacaktım. Attığım fake'e geri dönecektim. O biraz olmadı. Selam Akif'e hoş geldin. Yani burayı keşke atmasalardı amına koyayım. Gördüm Akif, izledim yayından önce. Tabi arkada rush yapıyorlar değil mi? Devir ne varsa amına koyayım. Ne gerek var ki palet bekletmeye? Bu kim amına koyayım? Anasını satayım. Spotlara baksana ya. Ben burada ne yapayım? Hayvan gibi spotlar var amına koyayım. İndirecek. Hey Allah'ım. The Game'i bu yüzden sevmiyorum. Oğlum yani şeyleri çok. Aşırı palet var. Bütün paletler de neredeyse safe yani. Hiç böyle güçsüz diyebileceğim bir palet yok. Tanılacağız, yapacak bir şey yok. Tabii canım, kurbanlar için güzel harita olmaz mı?
Evet. Yani beyaz kancaya götürebilirsem bir ihtimal bir şeyler yaparız. Ah be. Yetişemedim. <clears throat> Onun da derdi var. Biliyoruz. Şunu bir öldürelim. Legion oynarken bu arada gelmişti adamlar loop ata ata canımı sıktılar. Bitmiyor kanka yani. Palet bitmiyor. Yapacak bir şey yok. Hadi seni bir atın yanına alalım. Aman ben palete kırdım. Şey duvarı kırdım. Kapı açıldı. Baksana adam sikinde değil yani. Ve her yerde spot var. Şey için de güzel değil bu arada. Özellik için de güzel değil yani. Aşırı dolap var. Hangi dolabın nereye çıktığı falan belirsiz. Saçma sapan bir şey yani. Günaydın. Yukarıdaki jenin yapmalarını sağlarsak eğer bütün jenler aşağıda kalacak. Belki o zaman maçı tutabiliriz. Yani yukarıdaki jeni yaparlarsa ilk önce 3 jene kaldırabilirim yani. Hay anneni sikeyim, bunun da dedarı var değil mi ya? Unutup duruyor. Hangi jen bitti? Tabii ki de. Yukarıdaki bitmedi. Chat'e şu an çok bakamıyorum. Maçtan sonra görüşelim. Hadi be oğlum. Şunu kırayım da belki beyaza götürürüm ya da beyaz asayım, beyaza götürmeyeyim boşver. Beyaz asabiliyorsam beyaz as. Sevdiği West bana güzel gidermiş aslında ya.
O şu an tek yiyor da keşke yetişebilsem ya. Yos işte bu. Vurdum. Sevinemedim bile amına koyayım. Nasıl bir tepki verdim lan? Huah dedim, bir şey dedim amına. Gördün mü? Son 12 saniye modum biterken tek atıyorduk. Denk geldi attık vallahi, güzel oldu. Merhaba. Hiç ağlama yani. Jenleri yaparken güzeldi her şey değil mi? Hiç ağlama yani. Ona mora atacağız da amberesi yoksa. Şeyi kullanmadık ya hiç. Hani böyle hızlı atlatıp paleti kırma olayını yapamadık bir türlü. Hala hayvan gibi palet var. Kaldıracağım mı onu yerden? Al kaldır. Aman ha kodumun sala. <laughs> AS Arda hoş geldin. Peşten gidiyorsa gitsin, yapacak bir şey yok. Ha gitmemiş, tamam. Valla bir fokuslandık. Güzel bir comeback attık. Bence bir YouTube hak etti bu maç. Şu Koraplılara doğru bir gidelim. Koraplarda doğanlar vardır illaki. Palet kapandı kanks. Doğru söyle, o kadar düz oynayacağımı sen de beklemiyordun. 4 tane reklam verdim, normal mi? Yani Twitch belirliyor dostum, yapacak bir şey yok. Ben belirlemiyorum maalesef. Sen biraz aşağıda kal. Maksadımız palet harcatmaktı.
O kadar belli ki de dert kullanacağı. Paleti indirmeyeceği o kadar belli ki amına koyayım. Selamun hello. Alo uyan geldim. Deminki gibi niye beklemedim ki ya? Bekleyecektim niyeyse kendime dayanamadım vurdum amına. Mesela şu an bunu öldürmem mantıklı. Sola atlıyor bir de kafayı yersin. Buna. Hala yukarıda takılıyor Allah'ım kafayı yiyeceğim. Lan vurmayacaktım. Günaydın. Uyan geldik. dbd hits. Allah Allah bu kodum nereye tüyüyor ya? Bir yerden geri yukarı çıkıyor da. Sonra ne olmuş? <laughs> İşte bu bebeğim ya. Satmasını bekliyordum ya. Ya bu kadar gerizekalı olamazsınız ne ya. Assassinate. Oynayacağın dedardı sikeyim. Yani onu da yapma istiyorsan.
Balans mıydı o? Sprint miydi acaba? İnşallah ambresi yoktur ya. Öyle söyleyeyim yani. Nereye de yok. Bir şeyler yaptık ama çok da anlamadım yani. Bir şekilde bir şeyleri başardık. Evet. Bir ambre carçurt bir şeyler olmazsa bu da 4K oldu. Şunun bir attempt'ini bekleyelim. At bakayım ağzıma attempt'i. Anladık. Evet. GG. Bu da zaman yanında YouTube'a gider mi diyecektim. Asamadık mı? Ne oldu? Ha tamam. Wiggle'lamamış Allah'tan. Asamayabilirdik yoksa. Güzel. O zaman bu da deminki maçın yanına YouTube'a gitsin ya. Ne dedin o işe chat?